Çok keyifli burası. Çok rahat. Ne oluyor?
Işıklar açıldı. Işıklar açıldı.
Gömül, gömül, gömül.
Gömül hemen. Yemin ediyorum kalbim çıkıyor şu an, çok kötü. Abim öyle bir gömüldük. Süngerlerin arasına sıkıştım. Eyvah. Allah. Ay çok korkunç şu an. Hepinize yeni videodan merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün değişik, eğlenceli mi eğlenceli bir içerikle sizlerle birlikteyiz.
Beni de çok korkutan bir içerik ama arkadaşlar bu içeriği çok uzun zamandır istiyordunuz.
Gerçekten ben de çok uzun zamandır istiyordum.
Yok ya. Allah Allah. Ve sonunda bunu yapıyoruz.
Evet yapıyoruz. Şu anda Metropol İstanbul Hupalupa'ya gireceğiz. Eğlence merkezinde bir gece kalacağız.
Bir gece gizlice. İnanamıyorum.
İnanamıyorum şu an bunu yapıyoruz.
Arkadaşlar yetkililerin haberi var ama güvenliklerin ve diğer çalışan personellerin kimsenin haberi yok. Gerçekten şu anda tüylerim bile diken diken, aşırı heyecanlıyım. Hatta şu anda konuşmayı biraz AVM'den uzak yapıyoruz ki duyan bilen olmasın diye.
Tabii.
Almazlar bizi. Gizlice gireceğiz.
Sessiz tabii.
Evet.
Gizlice gireceğiz.
Kapanmasına çok az kaldı. Kapanmadan önce arkadaşlar eğlence merkezimize gireceğiz. Ondan sonra bütün gece oradayız. Her şeyi kullanacağız.
Her şeyi kullanacağız.
İnanamıyorum Pınar.
Şöyle videoya bir like atarsanız çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Like atarsanız bunun gibi gizlice kalma videolarından daha çok gelecek. Gerçekten şu anda bunu da yapmak için sabırsızlanıyorum. Yapıyoruz bunu.
Gidiyoruz.
İçeriye yavaştan girebiliriz.
Evet girebiliriz. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz şimdi AVM'ye girdik ve
Biraz aşağıda tut, yakalanmayalım.
şu anda AVM'den çıkmaya çıkan insanlar var tabii ki de. Biz de şu an eğlence katına çıkıyoruz. Gizli gizli.
Pınar, lütfen kamerayı belli etme, anlamasınlar.
Evet biraz aşağıda tutuyorum o yüzden.
Çünkü buranın kapanmasına arkadaşlar yaklaşık bir 7-8 dakika var. Bu 7-8 dakika içinde biz burayı kullanabiliriz sonuçta. O yüzden şu an aynen sıradan insanlar gibi eğlenmeye gelmiş birileri gibi şu anda.
Evet, kalacak yerimizi bulmamız lazım. Heh. Aynen, şurada birileri var da gizliyorum biraz.
Evet. Tamam aynen. Aşağıda tut.
Evet, şimdi ilk önce arkadaşlar kalacak bir yer bulmamız lazım. Size birazdan göstereceğim bu ortamı.
Şu anda.
Şu anda ortamda çalışan birisi yok. Size hemen şurayı göstereceğim o yüzden. Bakın kapatmışlar. Örgü örmüşler buraya bir.
Kapatmaları bir şey fark etmez. Burada açık yer var. Gel.
Giriyor muyuz?
Evet gireceğiz. Tam aşağıda tut.
Hemen bakacak mıyız abi?
Kamerayı aşağıda tut. Kamerayı aşağıda tut.
Tamam. Hemen bakacak mıyız abi?
Evet gel gel gel. Şu anda yani yavaştan saklanmamız lazım. Kapandıktan sonra hiç göze batmamamız lazım. Herkes gidene kadar.
Evet.
Şu anda çünkü birkaç kişi var.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Saklanacak önce yer bulalım, tamam mı? Bir yer bulalım.
Tamam.
İlk önce bir etrafı bir göstereyim size arkadaşlar şöyle.
Şöyle etrafı göster.
Arkadaşlar gece için o kadar sabırsızlanıyorum ki. Şuradaki aletler, oyuncaklara bir bakar mısınız? Çok eğleneceğiz.
Ben çok kasıldım şu anda gerçekten.
Ay dur abi ya sen de hemen.
Ama Pınar yakalanabiliriz şu anda. Bu rahatlığımız nereden geliyor? Bu kadar...
Gizli gizli yapacağız her şeyi.
Evet lütfen.
Sakin ol.
Şu an daha sonuçta kapanmadı değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Bak şu tarafta böyle karanlık bir yer gördüm. Bence o tarafa gidelim.
Heh.
Kalacak yer bakalım.
Bak orada trambolin var zaten. Bence onun için çok mantıklı olabilir.
Heh.
Bir girelim ama lütfen şey yapma.
Tamam, biraz kamerayı evet arkada tutayım da.
Yakalanmayalım.
Fena korkuyorum şu anda arkadaşlar.
Gerçekten.
İlk defa hayatımda böyle bir şey deneyeceğim. Bir yerde kalmak.
Normalde kapandı burası değil mi? Neyse.
Kapandı kapandı.
Merhaba.
Merhabalar.
Ya çok kısa bir lavaboyu kullanacaktık da hemen çıkacağız.
Tamam, lavaboyu kullanabilirsiniz. Alanımız kapandı ama bilginiz olsun. Tamamdır.
Tamamdır, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sus çabuk.
Hadi tuvalete koş.
Tamam, tuvaletim yok ama olsun. Dur dur sen gir, burada buluşuruz.
Hanımefendi belki gider. Ondan sonra çıkarız, tamam. Ay çok korkunç.
2 hours later.
Kadir gitti mi?
Ha! Sessiz.
Yine ben gizliyim de. Şu an kimse yok.
Bak, buradan giriyorum.
Şaka yapıyorsun.
Burada dolaşmıyoruz.
Hangisi?
Tamam, ayağımıza galoş. Şu an hazırım Pınar. Bence gidebiliriz. Kadir sen de gelsene.
Hadi hadi gidelim Kadir, koş. İnanamıyorum.
İnanmıyorum. Şu anda trambolin parktayız arkadaşlar.
Göster.
Kendimize kalacak bir yer bulmamız lazım şu anda. En azından herkes burayı terk edene kadar gizlice durabileceğimiz bir yer. Ne diyorsun?
Evet abi ama daha...
Şunun arkası sanki boş gibi.
Değil mi? Bir oraya gidelim. Daha siyah bir yer olsun. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere gidelim.
Evet evet kesinlikle.
Gideceğim.
Pınar, şunun arkası nasıldır? Şunun arkasından gözükmeyebiliriz.
Değil mi?
Değil mi?
Dur bir bakayım geleyim.
Burada çünkü en kapalı yer orası. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bunun arkasında kaldığımızda giriş tamamen gözükmüyor. Yani Pınar'ı şuradaki mekanizma Pınar'ı gizliyor. Ben de Pınar'ın yanına geçeceğim. Kamerayı al Pınar.
Gel. Evet şu an gerçekten sağlamdayız bence. Kameralara falan bakıyorum. Burada gerçekten hiç kamera yok.
Süper.
Çok iyi bir yerdeyiz şu an.
Pınar, ben şuradan şöyle bir gizlice bakayım birileri var mı diye.
Kadir geliyor mu ona da bak da.
Evet geliyor. Geliyor Kadir, geliyor, süper.
Tamam, okey. Süper. Şimdi birazdan AVM tamamen kapandığında yola çıkacağız ve eğlencemiz başlayacak.
Süper.
Heh. Tamam, Kadir de geldiğine göre birazcık bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Sonra eğlence merkezinin tadını çıkartmaya başlayacağız.
Çok heyecanlıyım ya gerçekten şu anda.
Kötü.
Yalnız bir sıkıntı var. Burası çok açık.
Açık mı burası?
Öyle mi?
Burada biz bayağı açıktayız ya.
Eyvah.
Eyvah.
O zaman yer değiştirelim.
Bence daha karanlık bir yer bulmamız lazım.
Tamam arkadaşlar, yerimizi değiştirmemiz gerekti.
Hadi gelin.
Kameraman arkadaşımız şu anda bizim açıkta olduğumuzu söyledi. Ben daha da korktum.
Şu tarafa, şu tarafa.
Tamam.
Gel bak. Ha. Ama bir şey söyleyeceğim. Sünger ayakkabımızla girmeyelim. Çıkartalım. Bak ayakkabılarımızı buraya gizleyelim, tamam mı? Gel.
Kamerayı tut.
Öyle iyi miyim?
Şu an iyisin, asla gözükmezsin, süper.
Ver, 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 ver.
Of Pınar ya.
Abi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Beni mi gösteriyorsun?
Evet, gözükmüyorsun ki.
<laughs> Evet, farkındayım.
Ben zor görüyorum seni.
Şöyle biraz kolum falan.
Ha.
Çok keyifli burası. Çok rahat. Ne oluyor?
Işıklar açıldı. Işıklar açıldı.
Gömül, gömül, gömül.
Gömüleme. Arkadaşlar. Çok fena şu an.
Ne? Biri mi geliyor?
Işıklar açıldı. Kim mi? Biri mi geliyor? Yemin ediyorum kalbim çıkıyor şu an. Çok kötü. Abim öyle bir gömüldük. Süngerlerin arasında sıkıştım. Nefes alamıyorum. Eyvah.
Allah, ay çok korkunç şu an. Gitti mi acaba? Sönüyor, sönüyor, sönüyor ışıklar. Işıklar söndü. Işıklar söndü tekrar. Dur ben mi bakacağım?
Gidiyor Pınar.
Gidiyor mu?
Biri gidiyor.
Yemin ediyorum orada.
Değil mi?
Abi.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
3 hours later.
Arkadaşlar bayağı bir bekledik ama Kadir daha çıkmadı. Sanırım o bizim gitmemizi bekliyor. Artık şeye eminiz, gerçekten biri yok yani.
Evet.
Tamamen şu anda burası temiz. Şimdi Kadir'i aramaya doğru çıkacağız. Ekip arkadaşımızı da bulduktan sonra artık tam anlamıyla rahat edeceğiz diye düşünüyorum. Gel çıkalım artık buradan.
Oh diyeceğim artık. Hadi yürü.
Artık bence rahatız Pınar ya.
Ay dur abi ya, şimdi sen öyle diyorsun bir şey çıkacak başımıza gelecek.
Gerçekten. Dur. Ah, Kadir, güvendeyiz, güvendeyiz. Bayağı çünkü anons geçtiler, sonra gittiler.
Gel gel.
Biz de senin gelmeni bekledik.
Arkadaşlar şu anda trambolin parktan çıktık. Eğlence merkezindeyiz.
Ay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elektrikler kapalı. Etraf simsiyah. Bu oyuncakları bir açmamız lazım. Bu ışıkları bir açmamız lazım.
Hiç sorun değil Pınar. Biliyorsun ki yetkililerin haberi var. Ben de zaten öğrenmiştim. Girişte bir vezne tarzı bir yer var ya, oradan şalterleri kaldırabiliyoruz.
Sen de fenasın ya.
Yani elektrikleri açacağız. Sorun yok arkadaşlar. Birazdan burayı çok daha aydınlık hale getireceğiz.
Evet. Hazır yalnız kalmışken tabii ki de buraya bir renk vermek lazım.
Evet kesinlikle.
Eğlenceye başlamak lazım.
Hadi gel ışıklarını açalım.
Hadi göster bana yolu.
Nereye?
Nerede? Allah seni.
Buradan giriyoruz, evet.
Ben girmeyeyim, ben şuradan sana bakayım.
Arkadaşlar şimdi şalterleri açıyorum. Şu masanın altında.
Ay inanmıyorum sana.
Pınar. Evet bekle şimdi.
Buldun mu abi?
Açtım.
Heh, açıldı açıldı. Vallahi bravo.
Ay süper.
Hadi koş. Eğlence başlasın.
Dur bekle beni, bekle.
Ay çok güzel olmuş.
Woohoo!
İşte bu. Şimdi oyuncaklarda sıra.
Hey be! Ay aşırı mutluyum şu anda.
Vallahi ben de hemen üstümü çıkartıyorum.
İstediğin yere at Pınar.
Aa.
İnanamıyorum. Hayalini kurduğum yerdeyim şu anda.
Gerçekten. Hadi neyden başlıyoruz?
Çok güzel. Bir gel şöyle bir bakalım.
Ay. Sen oradan bak, ben buradan bakayım.
Hadi dur bekle, ben de geleceğim.
Hangisini oynasak? Hepsini oynamak istiyorum şu an.
O zaman hangisi?
Ben açıyorum abi bunu.
Tamam.
Nasıl açacağım?
Dur yardıma geleyim sana. Ay dur bekle, tamam.
Hadi abi ya.
Geldi mi? Gelmiştir.
Geldi mi? Diğerini de aç abi hadi.
Açtım.
Woo! Hadi bakalım. O zaman maç.
E şimdi sen kazanabileceğine mi inanıyorsun? Ben daha iyi bir skor yapacağım senden.
Hadi göreceğiz, göreceğiz.
Hadi görelim.
O kadar enerjim yüksek ki asla vermem sana.
Ay Pınar yine şovlarda arkadaşlar, biliyorsunuz.
Her zamankisi gibi.
Basket benim işim.
<laughs>
Şey ama bir de geliyor musun?
Yeneceğim bu arada.
Oturup ağlarım.
<laughs> Ve maç başlasın abicim.
Kazanacağına inanma boşuna.
Ay sen inanma asıl.
Hadi görelim.
NBA.
Başla. Ya ne oluyor?
Çok şükür bir tane. <laughs>
Arkadaşlar bunu kazanmasına izin veremeyiz. Hayır, hayır, hayır.
Alacağım. Sen niye girmedin? Ya abi. Sen bir tane bile atamadın.
Ha ha kesin.
Ezik.
Ah!
Kim kazandı? Ben kazandım.
Ah!
İşte bu.
Sen hiç atamadın ki. Nasıl kazandın?
İftira bu arada. Kamera burada yani. <laughs> Gözüne dizine dursun ben.
Ay sus, ben biletimi alıp kaçıyorum o zaman.
Arkadaşlar basket maçını gördüğünüz gibi ben kazandım. Ama asla hız kesmiyoruz. Gecemize yeni başlıyoruz. Diğer oyuncağımıza geçebiliriz.
Abi.
Senin için Pınar fişlerini gittim teker teker taktım.
Sağ ol aşkım.
Şu anda oyuncaklar bizi bekliyor.
Oyunu anlat o zaman, ben bu oyunu bilmiyorum ki.
Hemen anlatayım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kum torbalarımız var. Bu torbaları şurada gördüğünüz 3 tane delik var. Bunlara sokmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunların da kendi içinde puan dereceleri var. Örnek veriyorum, kırmızı deliğe sokarsan en yüksek puan, mavi ve yeşil olarak azalıyor. 3000, 2000, 1000. Yani kırmızıya sokmaya çalışacaksın. Ama ben bunda da kazanacağımı söyleyeyim arkadaşlar.
Ah abi ah.
Bu bilet gördüğünüz gibi böyle upuzun bir şey olacak. Bakın benimki Pınar'ınkinden nasıl uzun. Şöyle seninkini vereyim.
Bunu yukarıda tutuyorsun, o yüzden uzak.
Hayır getir. Ha, ne oldu?
Olsun. Bir tıkıt daha fazlasın. Her türlü geçeceğim seni.
Ben bilmem. Hazırsan başlayalım yenilmeye.
Hadi başlayalım, görelim. Kazanabileceğini sansın aman, hep böyle şeylere inanıyor. Sen kum torbası fırlatmakta ne zaman usta oldun?
Baskette gördüm. Bunun da ondan çok farkı yok sonuçta.
He aynen.
Yine fırlatıyoruz yani.
Aynen abi, kesin aynılar.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Geldi kum torbaların. Konuşmayı bırak. Ah!
Hadi kırmızı. Ay hep şeye çarpıyorum ya.
Woo!
Atıyor musun yoksa?
Tabii ki.
Atama. Ya atama.
Ben de ananın karnından kum torba atıcısı doğmuşum.
Hayır.
Woo! Abi kırmızıya attım.
Hayır atma.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Atma.
Ah!
Arkadaşlar ben de atıyorum gayet de. Pınar'ı yeneceğim.
Bir dakika. 12 saniyem daha var.
Efsane gidiyorum şu anda arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bir şey yok.
Hayır, efsane benim. Bu sefer ben alacağım.
Aha kesin. Hadi kırmızı. Ah.
Sen kırmızıya bir kere bile atamamışsındır daha.
Kim aldı? Kim kazandı?
İnanamıyorum.
Sen mi kazandın? Ezmişim arkadaşlar Pınar'ı. Ağla bebeğim ağla. Yani ben yorum yapmama gerek yok arkadaşlar. Skor tablosu ortada. 16.000 puan Pınar'ınki, 23.
Seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Ne hissediyorsun?
Hani yapamıyordun abi ya? Çok kötüsün gerçekten.
Ama ben söyledim. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor benim biletlerim.
Senin ne kadar... O benim biletim.
Nasıl senin?
O da benim biletim, bu da benim biletim.
Öyle bir şey yok. Benim o.
Ben artık abimin bir şeyleri kazanmasından çok sıkıldım. Daha baştayız. Hiçbir şeyin sonu değil. Bak çok pis öcümü alacağım sana.
Neyin sonu değil?
Hemen yana geçelim, hemen yana geçelim.
Tamam gel buyur.
Gel ödeteyim sana, gel.
Yani kaybetmeye doymamasını gerçekten asla anlamıyorum arkadaşlar.
He he.
Şimdi zaten kendi üçü de göreceği için, üçüncüyü de ben kazanacağım için 3'te 3 yapmış olacağım.
Ya bırak Allah aşkına. Bak şimdi nasıl alıyorum. Öcümü de alacağım, kazanacağım.
Aa biletlerimiz karışmasın.
Benden çaldın sanki bilet.
Saçmalama.
Burada bir eksilme var.
İnanamıyorum sana. Öyle bir şey olur mu öyle bir şey?
Bırak! Çalmışsın gerçekten. Bu kadar az değildi.
Yemin ederim almadım.
Bir parçam daha var benim.
Saçmalama al. Al hepsi senin olsun yazıklar.
Oradan biraz bana ver.
Gerçekten hiç almamıştım. Al senin olsun.
Ay yok be şaka.
Arkadaşlar almamıştım, siz gördünüz.
Ay buraya koymuşum, günahını aldım. Tamam hadi başlayalım.
Yorum yapmaya gerek yok.
Pınar beni hiç tanımamış.
Burada da arkadaşlar bize kırmızı toplar gelecek. Toplar geldiği gibi biz palyaçolara fırlatmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi 10, 20, 30 diye puanlar yükseliyor. En çok puanı alan kazansın abicim.
Hadi bakalım hodri meydan.
Ben tabii ki de bunu kazanacağım. Atışta iyiyim, kendime güveniyorum.
Kanıtlıyorum.
Arkadaşlar hangimizin daha iyi yarıştığını yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Pınar çünkü şu anda gerçekten benden daha iyi yarıştığını inanıyor.
Evet, hep öyle.
Hayal dünyasında bunu kurmuş şu anda.
Hep. Tabii ki her zaman.
Bence bu oyun onun cevabını verecek.
Hadi başlayalım.
<laughs> Hayır başladı Pınar. Öyle bir şey yok.
Ben var dedim sana kendime güveniyorum diye. İyi.
Arkadaşlar Pınar erken başladı benden.
Erken oturdun ama olsun.
Öyle bir şey yok. Kendimi palyaçoları sevmem ama şu an çok mutluyum. Ah!
Arkadaşlar bunu alacağım. İnanıyorum.
Ah!
Ne oldu? Bitti mi? Ben mi kazandım?
İmkanı yok bak bu arada. İmkanı yok, imkanı yok.
<laughs>
Bak Allah aşkına bir bakın. Bak kim daha çok devirdi? Üçünü devirdin diye mi aldın?
Saçmalama. 40 kere devirdim ben. Sen nasıl bızmışsın ya? Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Abi böyle bir şey olamaz ama ya.
Puana bakar mısınız? 280'e 180. Yine ben kazandım. Fazla söze gerek yok. Pınar loser şu anda.
Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben daha çok attım. Benim kazanmam gerekiyordu.
Sen daha çok atmadın, ben daha çok attım.
Puan olarak fazla.
Yavrucuğum kaybetmek hiçbir problemi yok. Olabilir.
Ay çıldıracağım şimdi, tamam.
Çok sinirli şu anda gerçekten.
Çok fenayım. Hız kesmeden hemen devam etmemiz lazım.
Bakın görüyorsunuz kaybetmelere doymuyor. O zaman devam edelim.
Biletlerimi alıp kaçıyorum.
Arkadaşlar bakın neredeyiz, kendimizi nerede bulduk? Yani şu anda neye binelim derken buranın en mantıklı olduğunu düşündük ve Pınar'ı ikna ettim. Ve gerçekten çok gaza geldi. Tırmanacağız.
Evet.
İnanamıyorum.
Şu anda zirvedeyim. Sesin gelmiyor yapacağım sana en yukarıda kazanacağım zaman.
Bak bak.
Evet tabii. Şimdi arkadaşlar burada tırmanışımızı yapacağız. En yukarıya çıkıp kendini aşağı doğru bırakan kişi kazanır.
Evet. Yani o kişi kim? Burak bilir.
Pınar bilir oluyor tatlım o.
Hadi görelim.
Hadi görelim. O zaman ekipmanları bulmamız lazım.
Değil mi? Sanki bunu bir bağlanmamız gerekiyor buna.
Nereden? Tabii tabii.
Ya bakalım bir etrafa.
Bir bakalım nerede?
Ah dolabın altında. Süper.
Ay.
Ekipmanlarımızı bulduk. Hemen bunları takıp sizinleyiz.
Evet, hazır mısın abi?
Hazırım galiba. Arkadaşlar başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İnanamıyorum.
Ay ben ilk defa tırmanacağım. Kız nasıl yapacağım? Abi.
Gerçekten. Bilmiyorum Pınar. Bana söyleme.
Ay çok fena bir şey bu. Aa!
Gerçekten.
Ben hiç...
Öndeyim arkadaşlar.
Geliyorum, bekle. Hiç gücüm yok, sıfır güç.
Hadi Burak. Bunu veremezsin. Bugün bütün oyuncakları kazandın.
Aşağısı çok korkunç duruyor. Ay, ne yapacağım?
Aşağı bakma.
Abi kurtar beni.
Yaparsın.
Ay yapamayacağım galiba. Çok iddialı konuştum ama pes edeceğim sanırım.
Bir dakika.
Abi vallahi nereye?
Bastım tuşa. Kendimi bırakayım mı aşağıya? Arkadaşlar kazandım. Tuşa bastım.
Ay şaka yapıyorsun.
İşte bu.
Ben burada kaldım.
<laughs> Şükürler olsun.
Ben inemem. Ben inemem buradan. Ne yapacağım?
Dediğimi yaptım arkadaşlar. İşte bu oyuncağı da böyle kazandım.
Bırakabiliyor muyum kendimi?
Pınar yarı yolda kaldı.
Ne yapayım?
İpe tutarak bırak istersen. Bırak.
Ay! Ay.
İyi misin?
Bir dakika.
Perti çıktı şu an Pınar.
Ay çok korkunç. Çok vallahi dur bir dakika.
İyisin değil mi? İstersen hala kazanabileceğine inanıyorsan bir kere daha deneyebiliriz.
Ben bir daha deneyemem. Benim yükseklik korkum varmış, şu anda öğrendim. Aa, Bayağı fenaydı.
Vallahi ben çok keyif aldım arkadaşlar. Gördünüz de zaten.
Ay ne kadar hızlı hızlı tırmandın abi. Sana da aşk olsun.
4 tane yaptığımız şeyi de 4'ünde ben kazandım. Fazla söze gerek yok. Pınar ağlıyor şu anda.
Her şeyde bu kadar başarısız olmak zorunda mıyım?
Ya kıyamam sana, gel. Saçmalama. Sen mükemmelsin.
Bir üzüldüm ama.
Sadece birazcık yükseklik korkum var, çok normal.
Kollarım da çok güçsüz ama abi. <laughs>
Olabilir. Niye öyle söylüyorsun?
Tamam, neyse.
Bir daha yapsaydı kesin sen kazanırdın bu arada.
Kazanamazdım gibi ama seni mi kıracağım canım abim? Benim üzülmemi istemiyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Abicim çok acıktım. Yiyecek bir şeyler bulalım mı artık?
Olur, arayışa geçelim.
Hadi artık buradan çıkalım da bir yemek yemeye gidelim.
En mutlu olduğum yerdeyim.
Şu an ben de öyleyim.
Arkadaşlar az önce Pınar acıktığını söyledikten sonra 10 dakika boyunca koskoca bu eğlence merkezinde bu otomatı aradık ve görünce bir anda benim de acıkasım geldi.
Of, güzel duruyorlar.
Şu anda çok kötüyüm ve çok da susadım bu arada. O kadar hareketli şeyler yaptık.
Tabii ki.
Bir su çok gerçekten bize iyi gelecek Pınar.
Hemen basalım alalım hemen.
Hemen hemen kartla alalım.
Abi bak çizi de istiyorum. Bundan da istiyorum, ondan da istiyorum, ondan da istiyorum. Kraker de istiyorum.
Sen ne istersen alacağım. Bugünün kazananı belki benim ama benim kazananım da sensin biliyorsun ki.
Sağ ol aşkım.
O zaman hemen okutalım. Evet, ürünü seç Pınar.
Tamam.
Hangisini istiyorsan.
İlk 35 diyorum o zaman.
Tamam.
Hadi gel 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 bakalım.
Bakalım, bekliyoruz. Bir de bozukmuş falan düşünsene.
Gel gel. Hayır lütfen bekleyemiyorum.
Ha, geliyor, süper. İşte bu.
Huhu! Hemen alalım.
Su alalım. Ben de. Arkadaşlar bu kadar yarışlı şeylerin üzerine ben diyorum ki artık Pınar'la şöyle tatlış bir şeye, atlı karıncaya mesela binebiliriz. Ne dersin?
Süper olur. Bayılırım atlı karınca. En sevdiğim ekstrem eğlence oyun şeyi.
Bayağı ekstremmiş yalnız bu arada.
Evet. <laughs> Benim için çok ekstrem. Bana yeterli.
O zaman götür bizi oraya.
Hadi gidelim atlı karıncaya. Arkadaşlar atlı karıncayı bulduk. Ve onu açacağımız yeri de buldum. Gelin benimle bir açalım ya. Abi yerini buldun mu? O zaman açıyorum.
Evet evet, seni bekliyorum.
Buradan ışık açılıyor.
Aha, ışıkları açtı Pınar.
Startı veriyorum o zaman. Hazır mısın?
Bir dakika dur, hazır değilim. Tamam, hazırım.
Hazır olmanı bekleyemeyeceğim tatlım.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Huhu!
Yanıma gel.
Hemen. Huhu! Ah, şu an var ya en güzel günüm olabilir.
Çok ses yapıyoruz. Biri yoktur değil mi? Herkes artık gecenin bir yarısı oldu.
Yok.
Ama baksana.
Yoktur yoktur.
Güvenlik kameralarına falan görürlerse. Sus.
Hiç onu karıştırma.
Benim için efsane bir gece oldu Pınar gerçekten.
Gerçekten çok eğlendim. Çok güzeldi arkadaşlar. Umarım siz de videoyu izlerken çok keyif almışsınızdır.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Videoya henüz like atmadıysanız like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Ve bizi burada ağırladıkları için Metropol İstanbul'a, Hupalupa'ya teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz.